Sana gitme diyemem. Dönüşü hiç olmayan yol gibisin sevdiğim. Eğer sildiysen beni, sana gitme diyemem. Çekemem nazın kahrın, yıkılıp üzülemem. Olmaz olsun bu sevgin, sana gitme diyemem. Kapatalım bu defteri, mazide saklı kalsın. Yokluğuna alıştım, yar zaten yasaklımsın. Göğsümde kor ateşsin, zalim kader utansın. Silerim ben de seni, sana gitme diyemem. Bundan sonra ölsem de kapına asla gelmem. Ağı içersen bir tas ölsem özledim demem. Yaksan hasret odunda ellerinden su içmem. Hadi git gideceksen sana gitme diyemem. Yoluna koymam engel, çekilirim aradan. Elbet Mevla kerimdir, kurtulurum kahırdan. Senden bir şey kalmasın, şahittir o yaradan. Ardına, ardına bakmadan git. Sana gitme diyemem, diyemem.
Şiir Servet CABİROĞLU. Yorum Sernil Destina.